Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz Merhaba efendim. Kendim. Merhaba. Ben tamamım Hanım. Remziye Hanım. Memnun Hasan Bey. Ben de. Hoş geldiniz. Memnun Çok memnun oldum. Sağ buyurun olun lütfen. Efendim. Buyurun. Buyurun. Teşekkür ederiz. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş Merhaba. bulduk. Remzi Hanım Hasan Beyler sessiz sakin ve huzur içinde yaşayacakları bir ev bakıyorlardı. Ben de ilk olarak sizin evinizi göstermek istedim Meltem Hanım. Ay çok iyi etmişsiniz gerçekten de bizim sitemiz sessizdir, sakindir. Öyle mi? Sonra güzel. komşularımız çok tatlıdır. Mesela Gönül benim hem komşum hem de en merhaba. yakın arkadaşım. Evet merhaba. Evet. Ee, aslında bu arada ben evimde çok mutluydum, çok da seviyordum evimi ama e, belki bir İstanbul dışına çıkma durumum var dolayısıyla üzülerek evimi bırakıyorum. Hiç üzülme kızım biz evinize çok iyi bakarız. Evet evet bu evde çok sakin Huzurlu Çok sevdik değil mi Remziye Evet evet Oo, Terası da var Mis gibi Ya evet terasımız var Bu arada e, Emine benim yardımcım Aa, Çok memnun oldum Emine Hanım ha, Yatak odanıza bakabilir miyiz Aa, Tabii buyurun, buyurun bu tarafta Buyurun ee, şey bu yaştan sonra siz ne yapacaksınız canım bu kadar kocaman evi? Emine. <laughs> Yardımcı olur musun lütfen? teyzeciğim, amcacığım. Ya boş verin ya. Alıp ne yapacaksınız bu evi? Çok para burası. Gezin tozun siz ya. E, alacaksınız evi. Sonra ne olacak? Dolayısıyla gelininize, damadınıza falan kalacaksınız. Ne? Biz bu evi çok beğendik Meltem Hanım. Evet. Sizin için de uygunsa diğer detayları konuşalım. Tabii tabii tabii. O zaman şöyle masaya geçelim mi? Buyurun. Um, buyurun tabii. Buyurun. Hadi Tuna hadi. partiye! Haydi partiye! Pardon, pardon, pardon. Siz kimsiniz? Tuna ben. Tuna ben. Tuna, Tuna. Tuna, Tuna. Tuna, Aa, Tuna. Ee, eh, parti, parti time. Parti zamanı. Hep beraber bu apartmanın bu senin en güzel partilerinden birini yapacağız. Parti yeri burası. Dünyanın en güzel parti merkezi. Geçenlerde yetmişler partisi yapmıştık. Şimdi sırada ne var? Hayvanat partisi. Hayvanat partisiyle de... sen ne olacaksın Meltem? Hayvanat Partisi kostümlü. Evet. Ne güzel olmuşum değil mi Gönül? Çok çok. Çok güzel oldum. Çok çok. Bir sesleri de kontrol etmek lazım. Sabaha kadar bangır bangır, bangır bangır parti yapacağız. Emine sen ne olacaksın partide? Bir e, flamingo olmak istiyorum. Güzel. Hüseyin de olsa olsa öküz olabilir. Ha Hatta beygir bile olabilir. Süper fikir. Sen flamingo, Hüseyin öküz. Ben tavşan. Sen ne olacaksın Mertem? Tınacığım, e, misafirlerimiz evi görmeye geldi. Ay ay misafirler de var. Siz de katılın partiye. Yetmişler Partisi'nden sonra şimdi de Hayvanat Partisi. Siz de olmak istersiniz partide. Tavşan Bey oğlum, ne partisi? Hayvanat Partisi. Bayılıyoruz biz parti yapmaya. Sabahlara kadar parti yapıyoruz. İşte o partide bugün siz de olun. Siz de bize katılın. Madem geldiler, Aa. katılsınlar. Niye katılmasın Efendim, efendim Meltem? Yok oğlum. Biz yaşlı insanlarız. Kaldırmazmış mı kabamız şimdi? Amca yüzünden belli. Gözler yalan söylemez. Sen de seviyorsun partiyi. Madem altlı üstü oturacağız, biz sizin üstünüze üstü oturuyoruz. Bangır, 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 bangır. Sabah kadar dans, sabah kadar eğlence. Amca, sen zürafa ol, sen de civciv. Bize inanılmasın aşkını anlatın. Zürafayla civcivin aşkı. Ben <laughs> de biraz sonra ejderha alacağım. Böyle alevler tutacağım. Aman ne güzel. Ben tam ejderha olmaya karar verdi. Ejderhamız, tavşanımız, civcivimiz, zürafamız, öküzümüz. Bede! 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 Flamingomuz var. Harika bir parti olacak sabah kadar. Allah nasıl tepineceğiz, nasıl tepineceğiz? Nasıl tepineceğiz? Tepineceğiz, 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 tepineceğiz. Zürafa kostümü giymene gerek yok. Sen zaten zürafa gibisin. <laughs> evet, normal. Normal. Tabi tabii komiklikler, şakalar, eğlenceler. Hem de beyaz bir tavşan olarak geliyorsun ve normal. Tabii canım. Hmm. Evet. Arkadaşlar ne yapmaya çalıştığınızın farkındayım ben. Yani biliyorum evi satmamı istemiyorsunuz. Buradan gitmemi istemiyorsunuz. Anlıyorum. Ama ben bu evde mutsuzum. Çok haklısın. Çok haklısın Meltemciğim. Ne olur bana müsaade edin. Bırakın satayım ben bu evi. Biz yine arkadaş kalırız. Siz yine benim hayatımda olursunuz. Ama ben bu evde yaşamak istemiyorum. Kusura bakma Meltemciğim. Hadi gidelim biz Tuna. Evet. Yok biz gidelim zaten. Sen sen üstünü başını değiştir Tuna. <laughs> Hadi okay. çok şeker olmuş. Efendim Murat Bey. Buyursunlar ben evdeyim. Hı? Müsaitim. Tavşanımız da yok. <laughs> Sağ olun. Yok Tuna, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hırs yaptım, Meltem'e bu evi sattırmayacağım ben. Sattırma Gönül. Sat, satılmaması lazım zaten. Böyle bir şey olur mu ya? Ev satılırsa ne olacak ondan sonra? Meltem bak bilmem nerede oturacak. Ama barışmaları ondan sonra mümkün olmayacak yani. Ama zaten barışmasınlar. Anlamadım, ne demek barışmasınlar? Öyle. Barışmasınlar. Ağzından çıkan lafı kulağını duyuyor mu? Barışmasınlar da de demek Gönül saçmalama. Evet mı? gayet şimdi? duyuyor. Niye barışmasınlar? Ne, ne, ne böyle bir şey söylüyorsun ki? Haluk'un hayatında başka bir kadın varmış. Ne? Evet. Meltem görmüş. İnanmıyorum. Ya ben de aynen böyle dedim. İnanmıyorum dedim ama Meltem gözleriyle görmüş. Eminim diyor. Eminim. Ya yani Haluk böyle bir şey mi yapmış? Yani şu anda Haluk'un gözümdeki değeri sıfır. Sıfır bile değil. Eksi bir milyon oldu gönül. Yazıklar olsun ya. Yani. Çoktayım. Çok. Ama ben bunun hesabını Haluk'a sormazsam ben de Tuna değilim. Sen sor Tuna sen sor. Ama Meltem bana söz verdirtti. Ben hesap mesap soramam. Hoş geldiniz merhaba. Buyurun. Hoş bulduk Meltem Hanım. Buyurun buyurun. Merhaba. Buyurun. Hoş geldiniz. Merhaba buyurun. hoş bulduk. Buyurun biraz ilerleyin burası salonumuz. Oldukça geniştir gördüğünüz gibi. Evin enerjisi çok iyi değil mi aşkım? Evet sevgilim. Salon da çok genişmiş. Bayıldım. Düşünsene. Çocuklarımız burada koşturacaklar. Ben sana güzel yemekler hazırlayacağım. Bu masada birlikte yemek yiyeceğiz. Ay çok heyecanlı. <laughs> evet canım. Biz evi çok beğendik Meltem Hanım. Evet, bir an önce işlemleri hallederim isterseniz. Hmm. Meltem Hanım ne diyorsunuz? ben, ben birazcık düşünmek istiyorum. Ama nasıl olur Meltem Hanım? Ee, yani birazcık zamana ihtiyacım var. Ben sizi ararım olur mu? Anlıyorum anlıyorum Meltem Hanım ama bu arkadaşlarımızın da biraz acelesi var. Yani bir ay kalmadan evlenmek istiyorlar. Tamam. Ben e, size cevap vereceğim, bekletmeyeceğim. Merak etmeyin. Evet. Bir an önce haber verirseniz çok iyi olur. Çünkü birkaç tadilatımız olacak. Boyaları falan da yenilemek lazım, değil mi aşkım? Evet, tabii aşkım. Tamam. Ben size haber vereceğim. Merak etmeyin. Peki. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkürler. İyi günler. Teşekkür. Alo Gönül. Ben senin şu psikoloğa gitmek istiyorum. Bana bir randevu alır mısın? Sağ. Ol. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.